Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle orijinal yayınlarının çıkarmış olduğu ya da orijinal matematik yayınlarının çıkarmış olduğu AYT matematik branş denemeleri inceleyeceğiz gençler. İçinde 12 adet deneme var. Şu şekilde direkt sorulara geçelim isterseniz. İlk denemeler gençler sarı denemeler kolay. Çok zor değil. Biliyorsanız yaparsanız yani. Sarı denemeler bu şekilde. Kitap kapağı, yani kitabın içeriği gençler ferah bir kitap. Büyük hacimli bir kitap. Rahat rahat işlem yeriniz var. Denemeler güzel. Tasarım güzel. Sorular çok güzel gençler. Haberiniz olsun yani. Sorularda bir sıkıntı yok. İlk denemeler tabii kolay. Sarı denemeler. Sizi çok zorlamaz. Bu şekilde. Mavi denemelerden itibaren biraz zorluk başlıyor. Burada yine bu şekilde. Dördüncü denemeden itibaren artık biraz zorluyor sizi. Yeni nesil tarzı sorular var. Değişik sorular var. Düşündürücü, kafanızı patlatan sorular var gençler. Yine geometrisi de yeni nesil tarzda. Güzel sorular var. Mesela 100 dakika, 110 dakika alır mesela bu AYT matematik denemesi. Sorular böyle. Güzel gençler. Deneme güzel. Video çözümlerde bir sıkıntı yaşamadım. Video çözümleri güzeldi. Yine uygulamasına ulaşabiliyorsunuz. Elimdeki 2022 basım gençler. Yeni bir kitap. 2021 değil yani. 2021'de herhalde daha zormuş. Sonradan daha böyle sınav tarzı yapmaya çalışmışlar. Bence bu güzel yani. Bir sıkıntı yok. Önerilen süre 70 dakika demişler de burayı sallamayın gençler. 70 dakikada bitmez yani bu deneme. Sıkıntı değil. Geometri yine yeni nesil tarzı güzel sorular. 8. deneme. Sorular güzel gençler. Video çözümleri de güzel zaten. Anlıyorsunuz yani. Bir sıkıntı yok. Bu şekilde. Netlerin merak eden zaten kitabın başında yazıyor bu şekilde. Şöyle yazıyor. Bayağı işlem yapmışım. Fena bir deneme değil gençler. Zorlayıcı, kaliteli bir denemedir. Orijinal ve 3T zaten zirveye oynayan denemeler yani. Bunun çok üstü bulamazsınız fazla. Ona göre haberiniz olsun. Yine son deneme bu şekilde. Pembe denemeler diye geçiyor. En zorlar bunlar galiba. Bu şekilde gençler. Deneme güzel. Uğraştırıyor, düşündürüyor. Kafanızı patlatıyor. Yine cevap anahtarı burada. Bu şekilde. Umarım açıklayıcı olmuştur gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.